Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Mektubat-ı Rabbani ve Mektubat-ı Masumiye'nin özeti bir cümledir. Bu yolun büyüklerini tanımak ve sevmek, dünya ve ahiret saadetinin anahtarıdır. Bir büyük zat bir talebesine vazife verirken, beynime mi girmek istersin, kalbime mi diye sorar. Efendim, farkı ne diye sorunca, kalbime girersen ahirete kadar benimlesin. Beynime girersen yarın unutabilirim buyurur. Talebe bu sefer, efendim, kalbe girmenin şartı nedir diye sorar. Şartı ikidir. Kimseyi bana şikayet etmeyeceksin ve kimse de seni bana şikayet etmeyecek. Çünkü orada sen beni temsil ediyorsun. Yolumuz almak değil, vermek yoludur. Yük olmak değil, yük almak yoludur. Sıkıntı vermek değil, sıkıntı çekmek yoludur. Hep sen sineye çek, kimseyi şikayet etme. Öyle yaşa, öyle hareket et ki kimse de seni şikayet etmesin. Allahu Teala Hazreti Musa'ya şöyle vahyetmiştir. Ey Musa! Yalnız başına gezen kuş gibi ol. O kuş ki ağaçların tepelerinden yer, temiz sudan içer, gece çöktüğünde ise bana yakın olmak ve bana asi olanlardan uzaklaşmak için mağaralardan bir mağaraya girer. Ey Musa! Bana amel etmekten yüz çevirenin işini tamamlamayacağıma, benden başkasını ümit eden her bir kimsenin ümidini keseceğime, benden başkasına dayananın belini kıracağıma, benden başkasıyla ülfet kuranın yalnızlığını uzatacağıma, benden başka bir dost seven kimseden yüz çevireceğime dair kendi zatıma yemin ettim. Ey Musa! Benim öyle kullarım vardır ki, benimle münacat ederlerse onları dinlerim. Bana seslenirlerse onlara yönelirim. Bana yönelirlerse onlara yakın olurum. Bana yakın olurlarsa onları yakınlaştırırım. Bana yakınlaşırlarsa onları korumam altına alırım. Beni dost edinirlerse ben de onlarla dost olurum. Beni seçerlerse ben de onları seçerim. Benim için bir amel işlerlerse onları mükafatlandırırım. Ben onların işlerini düzenlerim, kalplerini ve hallerini çekip çeviririm. Onların kalplerinin rahatlığını yalnızca beni zikretmekle kıldım.
Benim zikrim onların hastalıklarına şifa, kalplerine ışıktır. Onlar yalnızca benimle ülfet ederler, kalplerinin yükünü ancak benim huzurumda indirirler. Yalnızca benim yanımda karar kılarlar. Cenab-ı Hak Hazreti Davud Aleyhisselam'a, "Ey Davud! Günahkarları müjdele ve sıddıkları uyar" diye vahyetti. Davud Aleyhisselam, "Ya Rabbi, günahkarları nasıl müjdeleyeyim ve sıddıkları nasıl uyarayım?" diye sual ettiğinde Allahü Teala şöyle buyurdu: Günahkarlara af edeceğim hiçbir günahın bana büyük gelmediğini müjdele. Sıddıkları da amellerini beğenmemeleri konusunda uyar. Şüphesiz ben her kime adaletimle muamele edip hesaba çekecek, inceden inceye sorgulayacak olursam o kişi helak olur. Ey Davud! Ben merhamet etmeyi kendi zatıma farz kıldım. Benden mağfiret isteyeni affedeceğime dair hüküm verdim. Ben küçük büyük bütün günahları affederim. Bunlardan hiçbiri bana zor ve büyük gelmez. O halde nefsinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. Rahmetimden ümit kesmeyin. Çünkü rahmetim her şeyi kuşatmış ve gazabımı geçmiştir. Göklerin, yerin hazineleri ve bütün hayırlar benim kudretimdedir. Yarattığım hiçbir şeyi onlara ihtiyacım olduğu için yaratmadım. Yalnızca kudretim bilinsin ve yarattıklarıma bakanlar onları idare etmedeki hükmümü ve sanatımı bilsinler diye yarattım. Ey Davud! Beni dinle. Söylediğim haktır. Kullarımdan kim azabından korkarak bana kavuşursa, onu ateşimle azap etmem. Ey Davud! Beni dinle. Söylediğim haktır. Kullarımdan kim günahlarından haya ederek bana kavuşursa, amellerini yazan meleklere onun günahlarını unuttururum ve onu o günahlardan sorguya çekmem. Ey Davud! Beni dinle. Söylediğim haktır. Şayet kullarımdan bir kul dünya dolusu günah işlese ve bu günahları işlemekte ısrar etse, sonra da pişman olup benden bir kere mağfiret dilese, ben de onu, onun kalbinin o günahlara asla dönmek istemediğini bilsem, o vakit bir kuşun semadan yere inmesinden daha çabuk o günahları onun üzerinden atarım. Bunun üzerine Davud Aleyhisselam şöyle dedi: Allah'ım, bunun için sana hamd ediyorum. Seni tanıyanın senden ümit kesmesi yaraşmaz.
Allah'ım bize kendi katından büyük bir ecir ver ve bizleri dosdoğru yola ilet. Bizleri kendilerine lütufta bulunduğun peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber eyle. Onlar ne güzel arkadaştır. Bu lütuf Allah'tandır. Bilen olarak Allah yeter. Önce ve sonra gizli ve açık hamd Allah'a mahsustur. O ilktir, sondur, zahirdir ve batındır. O her şeyi bilendir. Allah'ın dilediği olur, güç ve kuvvet ancak yüce ve ulu Allah'tandır. Hidayetiyle bizi bu nimete kavuşturan Allah'a hamdolsun. Allah bizi doğru yola iletmeseydi, kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik. Müellif Allah sırrını yücelsin, kabrini nurlandırsın ve kendisiyle Müslümanları faydalandırsın. Şöyle diyor: Bu risale Hicretin 1069. yılının aylarından birinde tamamlandı. Hicretin sahibi Efendimiz ve velimiz bizleri Rabbimize götüren vesilemiz Allah Resulü Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve aline geceler ve gündüzler devam ettiği müddetçe salat ve selamların en güzeli olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.